Ne yapıyorsunuz çocuklar? Video mu izliyorsunuz siz?
Evet.
Aferin size. Çocuklar, perdeler oynuyor. Kim yapıyor?
Kim yapıyor?
İnanmıyorum, bu perdeleri kim oynatıyor böyle?
Kim oynatıyor?
Allah Allah, ne yapacağız? Minel, buraya gel. Minel, Perdeyi oynatıyor.
Ne yapıyor?
Ne yapacağız?
Oynatıyor perdeyi?
Kim oynattı?
Ay, kim oynatıyor perdeyi?
Yandık.
Ay, İnanmıyorum.
Ne yapacağız? Çok korktuk. Televizyonu da kapatıyorlar. Aa, açıldı.
Televizyon
Kapandı. Kim yapıyor bunları böyle?
Kapatıp
Allah Allah. Kim yapıyor? Papıt adam mı yapıyor acaba Minel? Papıt adam kesin geldi herhalde. Çocuklar, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay, ışık kapandı, açıldı. Kim yapıyor ya bunları? Bir perdeler, bir televizyon, bir şimdi de lamba kapanıp açılıyor. Ne yapacağız? Acaba papıt adam falan mı geldi evimize?
Ya hiç bilmiyorum anne, ne yapsak acaba?
Papıt adam geldi galiba. Eyvah, geliyor bak orada papıt adam.
Adam geliyor yine.
Ne yapacağız çocuklar, ne yapacağız? Ne yapacağız? Kaçırıyor. Minel'i kaçırdı. Yandık. Eyvah. Papıt adam var kızım. Kaç anneciğim, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kızım. Kaç anneciğim. Minel, Minel alıyor seni, kaçıracak. Kızım, kızım kaçırıyor. Ah papıt adam, ne yapıyorsun kızıma? Kaçırıyor kızımı, bayıltmış bir de. Minel seni ne yaptı anneciğim? Ay, kızımı kaçırıyor. Nereye götürüyorsun papıt adam kızımı? Bırak kızımı. Papıt adam, bırak kızımı. O daha çok küçük. Bırak kızımı dedim sana. Bırak dedim kızımı sana. Bayılttı bıraktı kızımı. Ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Minel uyan anneciğim, uyan. Kızım uyan. Bebeğim. Bebeğim uyan. Gel papıt adama bakalım gitti mi kızım? Gel anneciğim. Gel. Gel yavaş yavaş. Sessiz ol. Sessiz ol, tamam mı? Sakın ses çıkartma, içeride olabilir hala. Sessiz ol. İçeride galiba sesi geliyor. Papıt adam, ne yapıyorsun sen? Hala buradasın. Oyuncaklarını dağıtıyor. Bir daha bayıltıyor kızımı. Bir daha bayılttı Minel'i. Ay yavrumu bir daha bayılttı. İnanmıyorum. Bir daha bayılttı. Kaçırıyor gene kızımı. Nereye götürüyorsun papıt adam? Nereye götürüyorsun? Kızımı kaçırdı gene. Ah güzel kızımı benim kaçırdı gene papıt adam. Ne yapıyorsun? Bir gitmedin evimizden. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Video izliyoruz ya.
Tamam, hadi parka gidiyoruz. Hadi gelin.
Tamam.
Hadi koşun, terlikleri alın. Koşun koşun koşun.
Ben aldım.
Terliklerinizi alın.
Ben de aldım.
Hadi bebekler. Dur yavaş. Hadi geçin.
Evet, bekleyin beni, ben de geliyorum. Diyemedin mi anneciğim? Tamam, hadi dikkat et. Bekle.
Yardım eder misin?
Abisi yardım eder misin?
Yardım edeyim.
Hadi bakalım, terliklerini giysin. Bekleyin çocuklar. Bekleyin, bekleyin. Heh, kapıyı kapatalım. Hadi gidiyoruz parka. Minel'in canı sıkılmış abisiyle. Parka gidiyoruz. Bekle abisi kardeşini. Beraber gidelim.
Parka gideceğiz.
Evet. Çok seviniyorsunuz değil mi?
Evet.
Aferin size.
Hadi gel.
Hadi çabuk çabuk. Yavaş yavaş. Hadi çocuklar. Parka gidiyoruz. <gasps> Papıt adam. Kaçın çocuklar. Kaçın çocuklar. Kaçın. Kaçın çocuklar. Kaçın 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 kaçın. Kaçın, yakalayacak bizi papıt adam. Geliyor papıt adam. Kovalıyor bizi. Kaç Minel, kaç kaç kaç. Kaç anneciğim, geliyor. Terliğimizi yakaladı. Ver papıt adam. Çabuk kaç kaç anneciğim. Kaç anneciğim, kaç. Kaç. Toprak, kapıyı aç hemen anneciğim. Çabuk kaç kaç, geliyor. Geldi geldi. Geldi papıt adam. Git papıt adam. Çocuklar çok mu yoruldunuz parkta? Oo, çok yoruldular. Hadi çocuklar, içeriye geçelim yavaş yavaş. Bekle anneciğim, yavaş. Kardeşini bekle. Açabildin mi kapıyı?
Evet, açtım.
Tamam, aferin. Hadi terliklerimizi de alalım. Minel, çıkart terliklerini anneciğim. Al bebeğim terliklerini. Hadi benim güzel kızım.
Hadi kapıyı kapatalım.
Kapat abisi. Hadi geçelim şimdi, oturun, ben size bir şeyler hazırlayayım, tamam mı siz oynarken? Sessiz olun çocuklar, papıt adam girmiş. Ah, ah, uyandırdınız papıt adamı. Ne yapacağız? Kovalıyor sizi. Ne yapacağız? İmdat! Toprağı kaçırıyor. Bayılttı toprağı. Minel neredesin sen? Seni de yakalıyor. Ah, ah kızımı da yakaladı, bayılttı. Bayıldı, kızım da bayıldı. Ne yapacağız? Minel'i de bayıltacak. Minel'i de bayılttı. Yere yatırdı Minel'i. Çok sinirlendirdiniz. Uyuyordu ne güzel. Toprak baygın. Papıt adam da. Git buradan papıt adam. Çabuk git. Git. Minel, Minel kalk anneciğim. Kalk anneciğim. Minel kalk bebeğim. Kalk. Kalk, gitti papıt adam. Kalk. Kalk oğlum, sen de kalk. Kalk bebeğim.
Tamam.
Kalk. Gel bakalım papıt adam gitmiş mi?
Tamam.
Sessiz olun. Sessiz olun, bakalım gitmiş mi papıt adam? Ses çıkartmayın sakın. Ay inanmıyorum, gene burada uyuyor. Ah, gene uyuyor. Bir gitmedi evimizden. Gene kovalıyor. Gene kovalıyor. Kaçın çocuklar. Kaçın.
Close.
Savaş mı yapıyorsunuz çocuklar?
Evet.
Oo.
Savaş yapıyorlar. Aferin size. Aferin çocuklar. Çocuklar, arkanızda papıt adam geliyor. Balkondan girmiş içeriye.
Gel buraya. Buraya.
Savaşmaya gelmiş.
Tamam.
Dikkat edin çocuklar, dikkat edin. Bıçaklayacak sizi, kılıç var elinde. Dikkat edin. Toprak yavaş. Minel dikkat et.
Bırak onu.
Ay, ne yapacağız? Sizi kesecekler. Minel'i kaçırdı. Bıçakla Minel, bıçakla Minel. Bıçakla anneciğim.
Gel buraya.
Toprak dikkat et kendine, dikkat et. Dikkat edin çocuklar.
Gel buraya.
Hadi Minel, hadi Minel.
Başarabilirim.
Başarabilirsin, bıçakla. Ah, ne yaptın çocuğumu bırak, bırak papıt adam. Papıt adam bırak Minel'i.
Gel buraya.
Toprak kurtar kardeşini çabuk, dikkat et.
Bırak onu.
Kurtarmalısın. Hadi anneciğim.
Hayır.
Kaçırıyor. Ah, kaçırıyor çocuğu, kaçırıyor.
Buraya.
Ah, İnanmıyorum. Kaçırıyor.
Kaçamazsın.
Kurtar, kurtar Toprak kardeşini kurtar. Çabuk, çabuk. Kurtar, kurtar. Gidiyor.
Gel buraya.
Kaçırdı, kaçırdı. Toprak kaçırdı. Kaçırdı, çocuğu kaçırdı, yetişemiyor. Kaçırdı. Kaçırdı çocuğu. Minel, Toprak, evcilik mi oynuyorsunuz?
Evet.
Aferin size. Çok güzel oynuyorsunuz. Bebeklerini mi besliyorsun? Yemek mi pişiriyorsun Minel?
Evet, bebek tuvalete girdi şimdi.
Tamam.
Tuvaletini yapıyor.
Tuvaletini mi yapıyor Minel? Bıcı da yaptınız mı?
Yaptım.
Aferin. Çok güzelmiş.
Bebek
Hani maymuncuklarını da göster. Nerede maymuncukların?
Maymuncuk burada.
Kapı çaldı. Hamburger siparişimiz geldi galiba ama gelemez Minel, gelemez. Papıt adam olabilir. Açma kapıyı sakın. Açma kapıyı sakın. Hayır hayır, papıt adamdır. Açma. Papıt adam buraya gel, buraya. Kaç kaç kaç. Al bunu eline Minel. Minel bunu al. Çabuk çabuk çabuk. Dikkat et onunla sakın. Vur vur, saldır, kovala. Kovala papıt adamı, kovala. Kovala papıt adamı, kovala, vur vur. Vur. Vur papıt adama, kovala, kaçsın gitsin buradan. Kov kov. Kov papıt adamı.
Gel buraya.
Kovala. Kovala papıt adamı, kovala. Aferin Minel, saldır. Saldır Minel.
Papıt adam.
Bir daha gelir misin sen evimize papıt adam? Kovala kovala. Kovala papıt adamı. Kovala kovala kovala. Kovala gitsin çabuk, kovala, vur vur. Vur, saldır. Aferin.